Merhaba arkadaşlar. Bugün korku izleyeceğiz. Sakın çocuklar izlemesin. Bismillah çekip izleyin. Çünkü çok korkutucu buldum yani. Bismillah çekin, çok korkarsınız.
The Haunted House hesabı.
Heh.
Told Emily, but there was a spider in it.
Yani bazıları çok korkunç.
Um, it's actually really nice. This is what we use until we fix the upstairs shower, and then the very open bathroom with a random phone there. So if, you know, I'm doing business, I can still do business. <laughs> And then washer, dryer, this, and of course you got you got the bar.
Tamam, bu arada boş.
This is a work in progress thing. Hey, what what the fuck?
Onu şey gördüm. Adam bir şey gördü.
Genç adam kamerada barı gösterirken aniden adım sesleri duyuluyor. Sanki biri merdivenlerden aşağı koşuyormuş gibi. Ama oraya doğru baktığında kimseyi göremiyor. Şimdi izleyeceğimiz bir sonraki video ise bu olaydan tam bir ay sonra çekilmiş. Korkutucu aktivitelerde bir artış görünüyor. İzleyelim.
Tamam, izleyelim. Bismillah çıkmış. Yani tek yalnız kalsam ben de korkarım.
Görüntülerde kapı kolu şiddetle sallanıyor. Genç adam bakmaya gittiğinde orada gözle görünür bir şeyin olmadığı anlaşılıyor. Ancak bu klip sırasında bir ses git diye fısıldıyor.
Ne kardeşim.
Tüm bu yaşananlardan yola çıkacak olursak bu evde son derece tehlikeli bir paranormal varlığın olma ihtimali hiç de düşük değil.
Har diye bir şey geldi ses.
Tabii işin içerisinde kurgu yoksa. Siz ne düşünüyorsunuz? Tüm bunların sebebi ne olabilir? Fikirlerini gelemeye karar veriyorlar ve bir masanın tam karşısına kamera kurup kendileri de masanın başına geçip Ouija tahtası yardımıyla ruhlarla iletişim kurmaya çalışıyorlar.
Hı.
Ve şimdi izleyeceğimiz anlardan sonra deneyin başarılı olduğunu düşüneceksiniz. İzleyelim.
Fransızlar.
Böyle işe başladı.
Balta fırlatıcılar.
Here. Oh my god. Goodbye, goodbye, goodbye. Oh my god, I don't want to do this. I don't want to do this.
Bu arada adam
I'm freaked out now.
I don't know. Hold on, hold on.
Was that upstairs?
ışık nasıl açıldı?
Oh my god.
Üst kattan gelen ürkütücü sesleri duyduktan sonra durumu biraz araştırmaya karar veriyorlar. O anlarda sanki biri onlara doğru hızla koşuyormuş gibi merdivenlerden gelen hızlı adımların gürültüsü duyuluyor. Ancak yukarıdan gelen gözle görülür kimse yok. Paylaştıkları bir sonraki video Michael ve Heather'ın birinin kapı ziline basmasıyla aniden uyanmalarıyla başlıyor.
Abi bir şey söyleyeceğim. Yani ruhlar uçabiliyor ki. Ses de çıkamaz ruhlardan. Ben hiç korkmadım şu anlık.
It's like two o'clock in the morning. Go check to see if somebody's at the door.
Yavaş da gidiyorlar. Anam.
Is anybody there?
Bismillah, bismillah, bismillah. İnşallah bize olmaz aynı şey.
Just shut, shut and lock the door. Lock the door. There's no way somebody ran off that fast.
Bir şey görebilirler. Orada bir şey geziyordu. Arkadaşlar siyah araba var ya. Onun yanında böyle siyah bir şey geziyordu. Ben gördüm. Arkasında beyaz bir küçük bir şey vardı.
Her geçen gün başlarının ne olduğu belli olmayan paranormal bir varlıkla belaya girdiğini düşünmeleri için gerekli birçok olay yaşanıyor. Şimdi izleyeceğimiz başka bir videoda mutfağın birileri tarafından darmadağın edilmesini göreceğiz. İzleyelim.
I don't know.
Who's there?
Sesler kesildi lan.
Oh my God. Holy shit.
Michael'ın ışıklar aniden söndüğünde geriye doğru sendeleyerek düşmesiyle video son buluyor. Gerçekten de o anda evi terk edip bir daha dönmemeye sebep olabilecek olaylar yaşanıyor. İzleyeceğimiz son kısa videoda kendileri evden uzakta olmalarına rağmen sabit kameralar yardımıyla çekilen görüntülerde yaşanan korkutucu bir olayı izleyeceğiz.
Michael ve Heather'ın ruh çağırma seansıyla aradıkları heyecan bence kötü bir yere gitmiş olabilir. Tabii tüm bu yorumları işin içinde kurgu olmadığını varsayarsak yapıyorum.
Köpeği de bırakmışlar evde.
Paranormal varlıklar öyle canımız sıkıldığında oynayabileceğimiz şeyler değiller. Çok ama çok tehlikeli olabilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın. Daha önceki içeriklerimizin birkaçında YouTuber Dino Nugget adlı sosyal medya hesabından bir video izlemiştik. Dino Nugget bir voodoo büyücüsüyle karşılaştıktan sonra paranormal bir varlığın onu eve kadar takip ettiğini iddia ediyor ve bu şeyin yaşadığı yere musallat olduğunu söylüyor. Şimdi kaydettiği bazı görüntülere bakalım. Dino Nugget yaşadıklarına kendisi çözüm bulamayınca en sonunda bir profesyonelden yardım istemeye karar veriyor ve bir paranormal uzmanı eve getiriyor. Şimdi onunla beraberken kaydettikleri videoyu izleyelim.
Stuff anyways, man. We're gonna go through and kind of take a look at what's, you know, what you got in the house, so on and so forth.
I got some old stuff from my great grandma, my grandpa in there, just little things that you acquire over life that you don't lose in <laughs> divorces. So, <laughs> what? Huh? What does that mean? You mean that little light? Oh.
Standing straight here. No way, man.
Whoa, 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 dude.
No.
İkisi de üst kattan gelen ani bir ses duyuyor. Hemen ardından araştırmak için yukarı çıkıyorlar. Uzman kısa süre sonra sırtında ani bir ağrı hissediyor ve sırtının çizildiğini fark ediyor.
What?
Nah, dude, it feels like something like literally hit my back, dude.
Oh, fuck that. Turn the light on, man. It's right there, there. <sighs> Like what? Oh, <laughs> shit.
Is there something on there for real, man? Are you serious, dude?
Yeah. Like, uh, I don't want to touch it, but yeah, it's like a scratch mark. You got one up here, and then like three, got three ones.
Quiet around here. I mean, do you guys even have any neighbors?
Something's not right.
And then like three three ones.
It's down here, dude. It's down here.
Now what? And you want to go back?
Well, we gotta tell you what we're gonna do, man. Let's run. Let's go grab this real quick. Let's go take a look.
You want to go back down there and talk to it? This is fucking insane.
Yep. Yes, I do. We can run the spirit box that I'm also gonna use. I've got a phone app that I like, Necrophonic, that we can try running with that.
Oh yeah, let's talk to it.
Yep. Let's figure out who it is, man.
Unbelievable.
From the trip. If I were a betting man, you brought something home from the trip.
That's great.
Honestly. I, that's what I think is what happened.
It scratched you.
There, it takes an awful lot of energy for them to manifest themselves like this, man. And that's what kind of worries me about this whole situation, man.
Araştırma sırasında nereden geldiği tam olarak belli olmayan bir ses ev kelimesini fısıldıyor. Ardından başka bir nefes alışverişi ve belli belirsiz gürültüler duyuluyor. Bu seslerin ne anlama geldiğini kestirmek zor.
Tell you what we're gonna do, man. It takes
Dino Nugget'ın yardım aldığı paranormal araştırmacı evde tehlikeli bir paranormal varlığın olduğundan emin. Onu uzaklaştırmak için belli başlı fikirleri var ama bunların yüzde yüz çözüm olamayabileceğini biliyor. Eğer izlediklerimizde kurgu yoksa araştırmacıya katılmaktan başka bir seçeneğimiz kalmıyor. Sadece şunu söyleyebilirim ki umarım Dino Nugget yaşadığı bu sıra dışı problemleri çözer ve artık huzurlu bir hayata kavuşur.
Kalp,
Düşüncelerinizi
kalbim açıyor. Neyse geçersen. Arkadaşlar devam edelim.
mutlaka yazın. Merlina ismindeki bir kadın sosyal medya
Nossa, gente. Hum, é muito bom. Muito bom.
Merlina aynayı kameraya tuttuğunda ve açtığında yansımasında net şekilde bir yüz görülebilir. Merlina masada kendisiyle birlikte kimsenin olmadığını garanti ediyor. Hatta videosunun başlığı da şu şekilde: aynada başka birinin yüzünü gördünüz mü? Korkuyorum. Peki bu ne anlama geliyor? Görünüşe göre bu yüz kadına doğrudan bakıyor. Cildi soluk, gözleri ise sipsiyah görünüyor. Bu görüntü gerçekten beni bile ürpertti.
Video üç milyondan fazla izlenmeyle hemen viral oldu ve burada neyin gerçekten kaydedildiği hala daha bilinmiyor. Ancak bazı insanlar aynaların ruhlar dünyasına açılan portallar olduğunu ve burada gördüğümüz varlığın bizim dünyamıza gelmeye çalışan bir ruh olabileceğini söylüyor. Bir adam arkadaşının evindeyken aslında huzurlu geçmesi gereken akşam sürekli garip seslerle bölünüyordu. Evin sahibi bir süredir açıklayamadığı bazı fenomenlerle karşılaştığını söylüyor. Sürekli yüksek sesler duyduklarında bunun peşine düşüyorlar ve gördükleri şey kanınızı donduracak türden.
Check out my room. Hey, my floor.
Arkadaşlar
But your whole room.
ama bakın o kadar ürpertiyorum yani. Korkuyorum. Like'ınızı alırım yani. Bakın diyorduk ya az önce. Öyle bir ürperti ki kanınızı durdurabilir diyor.
Every time I start recording, it stops.
Hani bir şeyler kırıldı.
Is that yours? Yeah. Your room? Yeah. Yeah. We're up there.
Oturma odasına gittiklerinde bazı eşyaların yere dağılmış olduğunu ve raftan düştüklerini görüyorlar. İkisi etrafa bakarken bu defa yatak odasından gelen başka bir ses duyuluyor. Kontrol etmeye gittiklerinde bir tabak yemeğin yere düştüğünü fark ediyorlar. Daha önce de ev sahibinin belirttiği gibi bu tür garip olaylar sık sık yaşandığından odada bir kamera kurmuştu ve bu olayın tamamı kaydedilmişti. İşte o anlar.
Efendim, ziyaretimizin sebebi, yani e, sebebi ziyaretimiz...
Doğal ol, doğal. Ballar.
Kaymıştır yani.
Tabak adeta bir hayaletin eliyle komodinden düşmüş gibi görünüyor. Bu sadece kayıp düşme gibi değil, daha çok aşağıya bir kuvvetle fırlatılmış gibiydi. Ancak odada kimse bulunmuyor.
Ruhlar bir şey tutamaz ya abi. Ruhlar hiçbir şey tutamıyor. Kulunu bile elleyemez ruhlar. İçinden geçer direkt.
Ayrıca bu olaydan birkaç hafta önce bu kamera başka bir açıklanamayan olay daha kaydetmişti.
Yani ben uyurken ses çıksa ben hiç uyanmam yani. Bakın şu taraftan çıkıyor ses.
Önce ışık açılıyor ve odayı yüksek bir parlaklıkla kaplıyor. Daha sonra bir tabak sanki görünmez bir güç onu tutuyormuş gibi komodinin üzerinde hareket ediyor ve hemen ardından tabak aşağıya doğru çekiliyor. Genel olarak yorumlayacak olursak bu görüntüler gerçekten esrarengiz ve birçok insan burada bir paranormal olayın yaşandığını düşünüyor. Peki siz de aynı fikirde misiniz? Mutlaka yazın.
Evet.
She went that way.
Bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle bir ürpertici videolardan istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve mutlu kalın.